Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Hyundai i20 için kaliper dolgu ve boya işlemlerimiz bitmiş bulunmaktadır. Mevcuttaki kaliperlerimiz Estrol mavi rengine boyanmıştır. Üzerine Formula 1 arabalarının üzerinde bulunan sticker'ımızı yapıştırdık. F1 logosu. Müşterimizin böyle bir talebi oldu. Gayet de başarılı oldu. Arka kısımları da size gösterelim. Görüldüğü üzere tertemiz bir şekilde maskeleme çıkartıldıktan sonra etraftaki boya artıkları da temizlendi. Bu müşterimizin talebi doğrultusunda istemiş olduğu özel bir sticker'dır. F1 logosunun olmasını istedi. Biz de bu şekilde dizayn ettik. Arabanın şu anda egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Bu sadece kaliper dolgu ve boya işlemleri için bir videoydu. Komple krom olarak çift varexli. Arka kısımlara AKRAPOVİÇ egzoz uçları uygulayarak işlem yapacağız. Güzel bir çalışma oldu. i20 1.4 motor. Arabayla ilgili bittikten sonra da inşallah bir yayın yaparız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.